Evet arkadaşlar.
Merhaba.
Yine evde oyunlarımıza devam ediyoruz.
Balon patlatmaca.
İnşallah.
Balon patlatmaca.
Evet. Balon patlatmaca oyunu oynayacağız. Ayağımızda balonlarımız var. Ellerimiz arkada olacak. Kesinlikle ellerimizi kullanmıyoruz. Ayağımızdaki balonları birbirimizin patlatmaya çalışacağız. İki kişi olarak yarışalım. Çünkü üç kişi bir kişi savunmasız olacak. Arkası dönük olacağı için. O yüzden iki kişi yarışalım. Evet. Oytun'un ayağında beyaz balonlar.
Zebra bir tanesi de.
Evet.
Otobüs.
Arabalı. Kumsal'ın ayağında kırmızı balonlar. Ve Sebuş'un ayağında da sarı balonlar var.
Ben
Şimdi öncelikle Kumsal ve Sebuş yarışsın. Oytun'cum kızlar yarışsın. Ne dersin?
ekliyorum.
Evet. Hadi görüşürüz.
Kızlar önce.
Şimdi kızlar eller arkada. Evet, kesinlikle ellerimizi kullanmıyoruz. Birbirimizi ittirme, kaktırma olmayacak.
Ben böyle kullanmam ki.
Tamam. Evet, başlıyoruz. 3 dediğim anda. 1, 2, 3. Vay Kumsal. Çok iyi saldırıyorsun <laughs> anneciğim.
Aç.
Çıktı. Çıkan balonu patlatma şansımız var. Çıkan balonu patlatabilir. Kumsal sen de onunkine saldırabilirsin. Kumsal saldır. Evet. <laughs> İlk balonumuz patladı. Evet. Kumsal da <laughs> Sebuş'un ilk balonunu patlattı. Aa! Kumsal kaç oradan. Kaç kaç kaç. Evet. Kumsal'ın balonu ve Sebuş'un bir balonu gitti. <laughs> Kumsal iyi yarışıyorsun. Aferin sana. Evet, balonunu da koruman gerekiyor. Balonunu koruma. Oytun bu halıyı kaldırır mısın anneciğim yerden?
Bir dakika.
Hem kaymalarını önlersin. Evet. Halımızı kaldıralım. Daha rahat hareket edersiniz. Evet.
Evet, devam.
Evet, devam edelim.
Ben şunları toplayayım.
Ah! Kumsal'ın balonu patladı. Evet, kazanan.
Anne benimki her balona.
Hayır hayır, patlatma. Şimdi Sebuş'a bir balon daha ekleyeceğiz ve Oytun'la yarışacak.
Hop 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 hop.
Hep patlatıyor ki.
Bunu ekliyorum.
<laughs> Evet.
Bunu ekliyorum.
Kumsal yenildi.
Ya da turuncu ekliyorum.
Şimdi sıra Sebuş ve Oytun'da. İkisi yarışacak. <laughs> Kumsal kaybetti. <laughs> O yüzden Sebuş'a bir balon daha bağladık. Oytun'la yarışacaklar. Bakalım kim kazanacak. Oytun eli arkada anneciğim. Evet. Hadi 1, 2, 3. Başlayın.
Evet, evet, evet. Oytun'dan iyi bir girişme. Oytun iyi bir hamle yapman lazım. Sebuş durmuyor. Çekirge gibi zıplıyor. <laughs> Sebuş çekirge gibi zıplıyor. Evet bakalım. İyi mücadele var. Hadi Oytun, çok az kalmıştı. Oytun. Evet. <laughs> Diyecektim ki tam patlatmalık bir pozisyon diyecektim. Evet. Çok güzel. Bir balonu gitti Sebuş'un. Oytun iki balonun var, ona göre savunmanı iyi, iyi yap. Aslında Sebuş'un iyi yapması gerekiyor. Onun tek balonu kaldı. Sebuş, o balonu koruman gerekiyor.
<laughs>
<laughs>
Ne yapacağım?
Ya.
Evet. <laughs> Oytun'un da bir balonu gitti. Ve şu anda bir beraberlik söz konusu. Bakalım kim kazanacak?
<laughs> Eller arkada, evet.
Eller arkada. Allah Allah. Evet.
Düşüyordum.
Oytun mu Sebuş mu? Evet, iyi mücadele var. Ah, ah.
Al patlattım.
Ya.
Evet. Oytun'un balonu patladı. <laughs> Kazanan Sebuş.
Al patlattım.
Evet Oytun, patlatabilirsin.
Patlamıyor ki. Hile var ama ya.
<laughs> Patlat.
Çık. Bir dakika.
Patlamıyor.
Bak.
Bak patlıyormuş değil mi? <laughs> Hile yokmuş Oytun'cum.
Var.
Evet arkadaşlar. Kumsal, seni de böyle alalım anneciğim. Kumsal burada çikolata yiyor. Geç bakalım.
Doydu.
İzlerken bir çikolata yiyebilir miyim? Evet.
Tebrik ederim.
Umarım.
Ben de seni tebrik ederim. Çok iyi oynadın.
Evet, aferin size. Kaybeden kazananı tebrik etmeli değil mi? Güzel bir davranış bence. Teşekkür ederiz oynadığınız için. Çok da güzel oynadınız.
Abone olmayı unutmayın.
Evet. Böyle güzel oyunları oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler de bizleri izleyin. Sizleri çok öpüyoruz.
Ve like atın.
Evet. Like atarsanız da seviniriz. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bye bye.